Evet, başladı, evet, güzel. Başladı. <coughs> Birkaç mod yükledim şimdi. Onların gelmesi gerekiyor. Yani inşallah gelmişlerdir. Yani bakıyoruz hemen. Bakıyoruz adamı. Bakıyoruz. Geldiler mi? Gelmeseler de başlayacağım abi. Çok vakit kaybettim. Aa, bir dakika arkadaşlar. Şuradan ESC desek. Bu seçeneklere gelsek bak buradan. Kaynak paketleri desek. Aa, buradaymış oğlum. Bunu yükleyeceğiz. Bunu. Bu paketi yüklemek isteyenler emin? Bu paket Minecraft'ın daha yeni bir sürümü için yapılmış ve doğru çalışmayabilir. Tamam, yükle kardeşim. Sıkıntı yok. Evet diyoruz. Tamam diyoruz ve evet, tekrar açılıyor oyunumuz. Çalışmayabilir dedi ama inşallah çalışır abi. Yani ben öyle umuyorum. Çünkü çok istiyorum yani, güzel modlar abi. Bayağı araştırdım. Güzel modlar yani. Gerçeklik modu falan yani, öyle çok bir şey değil. Oğlum olmuş işte, olmuş. Ama bu çok güzel olmuş ama güzel yani. Oha kanka, oyun komple değişmiş. O bu ne lan? 18 o, oğlum oha, bu ne oğlum? Oha kanka. Bende niye böyle bir sıkıntı var mesela? Modlardan kaylı oğlum, bu ne oğlum? Of, çok iyi oldu var ya oyun, of, o oyun attı lan, attı. Yakıyor oyun, yakıyor. Vay be. O bu şey <coughs> çimenler, taşlar falan olmuş sadece. Yani birkaç bloklar olmuş ama güzel. Oha abi. Güzel şimdi. Oha kanka yuh. Abi oyun aşırı değişmiş. Çanta falan değişti mi? Yok, çanta değişmiyor. Ben de değişmemişim. Aynen. Abi oyun aşırı değişmiş bu arada. Yemeklerin görünüşü falan. O çok değişmiş oğlum, bu ne lan? Kanka şunlara bakar mısın bir? Oğlum çok güzel olmuş. Ya ben sevdim. Sevmeyen varsa söylesin, bayağı sevdim oğlum. Of, altını falan var. Oğlum ben çok sevdim lan. Güzelmiş ha. Arada. Bekle bakayım. Koş lan. Bu ne? Kum. Abi kum işimi görmez ki benim ya.
Neyse ki arkadaşlar izleyiş. O bir dakika lan. O ne oğlum öyle? O ne mesela? Böyle yeni madenler falan gelmiş olabilir mi? Mesela o ne abi? Orada bak tahta var. Mineshaft bu oğlum bu. Burada bir şeyler falan var. Buraya bir ara ineriz. Ama önce benim şuradan. Of, atladık valla. Oğlum var ya oyun bu ne oğlum? Bu ne? Taş kılıç mı oğlum? Bıçak olmuş oğlum bu. Bu ne? Sen balta mı bu? Sen buna balta mı diyorsun? Çekiç oğlum bu. Ha baltaymış lan. Girelim şuraya bakalım. Oğlum of var ya. Oha kanka sandık bile değişmiş. Kanka yok ya. Of oyun cozutmuş oğlum. Bu kadar beklemiyordum. Oha kanka. Oha harbiden oha ya. Of şeyde oğlum lan ne diyor lan oyun. Çok övmeyelim, çok övmeyelim. Herobrine falan çıkar. Bunlar öyle sıkıntılıdır falan. Övmeyelim öyle. Ondan sonra zor tilgelt oluruz. Övdükten sonra zor tilgelt oluruz. Buraya girelim. Buraya girdik değil mi? Buraya girdik. Aynen buraya girdik. Şimdi baba böyle evlerde sandık oluyor abi. Çekil arkadaşlar. Burada ben yatacağım. Hiç kimseye yatamaz. Ben yatacağım. Abi şu güzelliğe bakın, ben çok sevdim. Sevmeyen varsa açıklasın abi. Sevmeyen varsa açıklasın. Yani ben çok sevdim. Bence siz de sevdiniz. Ben çok sevdim abi. Güzel olmuş yani. Bayağı güzel olmuş. Mesela buraya çiçek koysa of yakıyor. Yakıyor. Of karpuz alırız kardeş. Karpuz niye yemeyeyim oğlum? Ama bak üzerinde ya da rakamlar var bak. Gördünüz mü? 2-1 yapıyor. Bak ne olabilir. Her şey artık 10 saniyede kırılıyor arkadaşlar. Herkes 10 saniyede ve her şeyi bilmiyor ama yani karpuz, toprak falan 10 saniyede kırılıyor. Belki madenler falan 15-20'dir işte, rakamı değişiyordur veya. O şunun güzelliğe bakar mısın ya? Böyle bir güzellik olamaz ya. Çok iyi oğlum. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi bu ne? Aha bak bak. Bak bu modu işte ben seviyorum bu modu. Bu modu seviyorum arkadaşlar. Şuna bakar mısınız tatlılığına? Bu ne mesela? Açık mavi yün. Hayır bunlar yün mü oğlum? Çok değişiyor. Bu arada tanımıyorum artık oyunu. Oyun artık altı parti abi. Yok oyun. Oğlum oyun coşmuş lan. Oyun vallahi gebermiş oğlum. Bu ne oğlum? Çok abartılmış. Bak fazla abartmış.
Of kanka, su kovasına bakar mısın ya? Su kovasına bak gözünü seveyim. Oğlum şimdi buradan bir MLG yapmamız yok mu be? Hadi bakayım. Obi! Au. Hemen oraya gitmemiz şart bu arada arkadaşlar. Eşyalarımız orada. Ey, gidi ey. Oğlum MLG ustası izledik. O kadar övdük kendimizi. Sonra bir MLG'ye gelince zor gel olduk. Heh tamam aktı. Ben şu prensle gideyim abi ben aşağı. Şöyle üstüme de koyayım abi aksın. Tamam ben bu prensle giderim böyle. Gitti mi de? Ne oluyor oğlum? At. Oh pompalı. Tamam al. Al şunları al. Şunları al. Al. Envanter düzeli hızlı bir şekilde. Hemen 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 hızlı hızlı hızlı. Bunları envantere at, böyle şeyleri envantere at, böyle şeyler. Şimdi bak bu demir kazma, bu taş kazma. Şu taş kazmayı al şuraya. Oğlum her şey orada mı? Çıkartın beni buradan. Çıkartın. İstemiyorum ben. Buraya koyacağım. Volkan kanka harbiden White Shift var burada. Haksız değilmişim. Bakın White Shift var. Tamam. Taş şurada. Demirlerimizi, kurşunlarımızı buraya, tahta küreği kazmamızı işte. Bakın şurada buğdaylar var ama ben gideceğim buraya. Neden mi? Çünkü burada kılıcımız var. Bak baltamız buradaymış, tamam. Tamam geldi o zaman benim şu an envanter. Aynen. O burada harbiden Minecraft var bu arada. Ha, şu çantayı almadık. Şu çantayı almadık. Şimdi kova nerede? Kova da yok ortalarda. Kova. Ha bu kova burada oğlum. Kova burada, tamam. Tamam. G B. Bu şeyi koy. Bunu buraya koyalım. Heh şöyle gidelim. Oh balak. Vay oğlum ne kadar değişmiş ortam. Ben buraya girer miyim arkadaşlar? Tabii ki. Oha. Kanka. Ya. Kanka bak bu taraftan gidelim. Ben şiddetle öneriyorum burayı. Şiddetle öneriyorum ama bu ne lan? Kır burayı elle. 10, 9. Hayır yavaşladı şimdi. Her şey 10 saniye tamam anladım ama yavaşladı mesela bak. Bak yavaşladı. Oha kanka. Bu taraf zor gel. Oğlum niye her şey bu şekilde?
Şuraya bir çık bakayım oğlum. Şuraya çıkalım. Buradan aşağı atlarsak. Oha. Hadi atlayalım. O kadar hızlı karar vermişsin. Git hadi git. Bu ne mesela, bir dakika, ben bunu kazmak istiyorum. Ne bu? Neymiş bu? Demir cevheri kanka, bunlar demir mi? Topla. Topla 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 topla. O nefesimizi alalım şöyle. Oğlum demir cevheri olduğunu bilse ben bunları kömür zannettim ilk başta. Demir cevheri. Bunlar ne dedi? İyi ki merak etmişim bunlarla ya. Yoksa bunların ne olduğunu hayatta bilmezdim abi. Burada 2 dakika mola. 1, 2, 3. Bitti. Ay, Hadi oğlum. Hadi lan, çok yavaş lan. Benim zamanımı çalıyorsun. Oğlum güzelmiş aslında. Bu modu ben sevdim yani. Kötü mod bir mod değil. Burada Mineshaft bulduk da burada ne ışık var ne bir şey var abi. Ben burada nasıl gideyim? Yani şu çakmakla gidebilirim aslında, böyle ateş yaka yaka. Mesela bak şuraya ateş yakarım, ışık. Böyle gidebilirim. Ateş yakayım. Ateşi abi çakmağımız kırıldı mı? Oo. Ha kanka. Abi şöyle yapayım ben. Bay bay. Ha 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 öleceğim. Ha. Ha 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 ha. Şuradan. Bak buradan.
Abi bak şimdi sana mükemmel bir soru soracağım. Ben buradan nasıl çıkacağım? Allah yok. Ben buradan geldim. Geç bu şekilde. Oğlum bak sen kaşındın. Oha. Kanka yiyor ama. Neyse iskeletten kaçtı. Oha. Oo. Şu şekil gideyim abi. Aynen ben bu şekil buradan sıyır. Ateş var. Oo. Ben buradan nasıl kaçacağım? Söndür şunu. Yak şurayı. Evet tamam. Yak şurayı. Ben buradan nasıl kaçacağım? Minecraft diye geldik, hapis olduk. Hapse girdik sanki. Abi ben ne suç işledim ama ya. Allah yanıyor. Bir fikir var şimdi. Ha. Bak şimdi. Hehe boys. Allah. Hop arabanın dibine geldik. Şöyle. Heh. Güzel şimdi. Şu şekilde.
Bu ağaçların niye altında bir blok boşluk? Oo. Oğlum burası var işte. Ben niye bu şeylerde blok altında böyle? Benim meşale almam gerek. Al abi FG. Ya benim meşaleye ihtiyacım var. Bu ne? Ha, burayı aldık. Zaten daha önce hop aldım. Hop aldım. Hop aldım. Hop aldım. Şunu da alayım. Hop aldım. Şimdi 5 tane ışığımız oldu. Güzel. Ben ışıkları bir şuraya koyayım öyle elime. Sağ elimde ikide bir durmasınlar öyle. Tamam. Şöyle gideyim orada. Ya burada yatak yoktur ya eminim. O sırada içeri girerim ve yatak çıkar. Diri. Şaka mı, dalga mı geçiyorsun benimle? Yatak istiyorum. Yatak. Ay köylü abi. Merhaba. Ben de senin evine yatmaya geldim. Biliyor musun? Bugün seninle kalabilir miyim? Teşekkür ederim abi. Hehehe. Kalkan yapmaya bence gerek var mı ya? Kalkan yapmaya bence gerek yok. Şimdi ben zırhım yok değil mi? Aynen, ben zırhsızım. Bir tane deri var. Çok iyi. Göz. O 3 tane var. Ben nasıl bunları yapabilirim acaba? Ben size soruyorum. Ha şöyle. Kerataşlar sizi. Keratuşlar sizi. Bir dakika ben çıkabilirim. O ben niye bunu yaptım ya? Yakacağız ya şimdi bunları. 2 yaptım. Ha bu yok. Güzel. O 17 dakika olmuş bile. Şöyle. Tamam, bu yeterli. Şimdi sen bunu yaparken abi ben burayı engellemem gerekiyor. Kır.
Öncelikle arkadaşlar şu anahtarla onu dürteleyim. Şöyle. Hey kardeşim, gider misin? Evet, teşekkür ederim. Burada benim demirlerimi kimse çalamaz, tamam mı? 16 güzel. O tamam, buradan 16. 17 18. Şu kardeşim çık evimden, anlamıyor musun sen? Rahip. Nasıl istiyorsun sen? 2, 2, dolandırıcı. Git evimden. Dolandırıcıları evimde istemiyorum. Dolandırmasınlar. Abi, abi, oo. Al şimdi bunu. Aldık. Zaten crafting table var. Hadi şuraya gidiyorum. Ne rezil birisiymiş burası. Oğlum nasıl konuştum abi? Ne rezil birisi. Çok iyi. Neyse 20 dakika kalmış zaten abi. Ben gidelim bence. Biz şöyle güzel ev yapmalık düz bir arazi bulalım. Oraya kurulalım abi. Güzel şöyle bir ev yaparım. Kreative'a geçebiliriz belki, ne bileyim işte. Ya yok ya, kreative'a geçmeye gerek yok. Survivor'da uğraşıp yapacağız kardeşim. Kod biliyoruz diye o kadar abartmayalım yani. Ha tamam. Şu F5'e başlayayım da ha. Böyle araba böyle sürülür o. Başka bir türlü araba sürersen patlatırsın. Ha. Koş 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 koş. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Piramit falan bulursak şanslıyız abi. Yavaş yavaş koçum yavaş. Kom tamam, biliyoruz bunlar kom. Oh. Köy mü lan oraya? Evet. Oraya ben gittim mi? Yok oğlum, ben öyle yere gitmedim. Yok, burada terk edilmiş bir kere. Ben terk edilmemiş bir köy bulmuştum. Ben burada arabayı terk ediyorum.
Gel, gel. Uzaklaş, kış. Kış. Kış dedik mi? Kış abisi. Bir dakika, bunun niye iki şeyi var? İki, bak kalkanı var bunun. Öl, ölmedi, ölmedi. Öldü. Şu köyü bir inceleyeyim. Bu ses ne oğlum böyle? Aslan küfürüyor gibi. Neyse, ben bu köyü sevmedim ama genelde çöllerde, yani köylerin yakınlarında piramit olur. O yüzden şimdi arabama binip piramit arayacağım. Yani vardır inşallah. Yani %100 vardır demiyorum da var ya, çoğunlukla oluyor. Bir kere şu taraflarda yok, onu biliyoruz yani, öyle gözüküyor. Aynen, bu taraflarda piramit yok. Yavaş koçum yavaş. Bu taraflarda da ben piramit görüyorum.
Allahu Ekber. Allah oğlum var. Girseydik var ya kesin patlardı. Kesin patlardı. Oo. Sıyırdı sıyırdı. İyi gel iyi. Böyle gidelim. Vallahi orayı araştırdım orayı bir. Küçük bir araştırmacık yaptım orayı ama bulamadım. O yüzden şu şekilde drift atarak. Evet. Devam abi. Evet. Gidelim. Şimdi bas gaza. Gel bas gaza. Of yakıyoruz. Yakıyoruz sakin. Sakin baba. Sakin patlatacağız şimdi arabayı. Sakin sakin. Var ya girerdik oraya patlardı araba. Orta bastım gazı. Oy. Evet. Ha tamam güzel. Güzel diyorum. Oo. Hoppala. Tavşanlar gidiyor böyle yola önüme atlayıp. Evet güzel. Oğlum biz amacımızı unuttuk lan. Ben amacımı unuttum oğlum. Düz bir yer bulmak benim amacım. Yaşanabilecek bir yer bulmak oğlum. Heh. He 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 he. Ha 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 ha. Sola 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 sola. Sola. Vallahi oradan çıkamaz bu araba. Heh. Bas bas buradan çıkar. Orada da ya çıkamadı, birkaç blok durdu. Değdi yani aşağı altı, arabanın altı değdi. Abi.
Ya abi kaç kere nereden nereye atladık biz ya? Düz yolda nasıl patlayabiliyor bu araba? Nasıl patlayabiliyor bu araba? Nasıl oluyor abi bu ya? Altın elmam da yoktu ki abi. Üf. Silahlarım, kurşunlarım, her şeyim gitti ama ya. Abi şu an çok üzüldüm ya. Evet arkadaşlar, ben şöyle söyleyeyim size. Şu arabamız patladı, tüm eşyalarımız gitti. O yüzden ben çok kısa bir düşünceyle zaten beyin direkt öyle çalıştı. Gideceğiz arkadaşlar. Ya başka bir şu an olmaz. Bu videoyu da boşuna yayınlayacağım yani. İzlerler keyif için izleyebilir abi. Arkadaşlar başka bir bölümde görüşürüz. 3. bölümde beraber başka bir dünya açarız. Orada işte tekrar modları aktarırız. Birkaç ayarlama yaparız. Çok üzgünüm ya. Neyse tekrar silahlarımızı kurşunumuzu alırız. Araba kullanmayacağım bu sefer. Evet yürüyeceğim. Zaten çok yemeğim vardı, acıkırdım. Neyse. Abone olmayı unutmayın. Köylü sen de dünyayı içine ettin ya. Neyse. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bu YouTube dünyamızı bırakır. YouTuber dünyası açarız. Çok